Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi dama geldik. Pazar günü akşamüstü saatinde dama geldik arkadaşlar. Sabahtan beri Yunus ilgileniyor. Biz çıkamıyoruz bu bir iki gündür belli. Dükkanda satışımıza başladık. Gelen arkadaşlara buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Sağ olsun gelen arkadaşlarımız, dostlarımız var. Hepsinden Allah razı olsun. Ufak tefek satışlarımıza başladık. Eksiklerimizi yavaş yavaş doldurmaya başladık. Bugün hem dükkanda bize de bir hediye kuş geldi. Dedim hem onu sizlere gösterelim. Dama geldik. Şimdi 4 tane kuş geldi arkadaşlar. Yani 4 tane güvercin geldi. 4 tane güvercinden nereye geldi? Bir tanesi 3-5 aylık güvercin arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bir tanesi onun bir küçüğü, yani daha küçük, çok küçük. İki tanesi daha da küçük, yani daha şu kadarlar. Şu şekilde bize getiriyor. Suriyeli Muhammed getiriyor bizim ayakkabıcılar sitesinden. O da şey, bir ara hatırlıyorsanız bir mor şafra almıştık. Sonra dam için yine tekrardan satmıştık. O kuşların soyunun devamından kuşlardan bize getirdi. Şimdi onların hepsini sizlere göstereceğim. Şu opal bizimki belledim de neyse bak. Bu arkada bir tane var. Onu biskini belledim. Kuşları da arkadaşlar dükkanda sıkıntıdan dolayı kuşları çıkarttılar. Yani kuşları sattılar. Yavruları da gönderdiği yerden kabul etmemişler. Zaten çok küçük diye yolda telef olur diye. Dedim usta onları da sana getireyim. Sen dedi, sen de eş değerde kuş varsa değerlendir veya büyütebilirsen sen de güzel bir soy olmuş olur. Şimdi onları göstereceğim. Bir de ikindi vakti. Şimdi kuşlarımızı güzel bir şekilde uçuralım. Şimdi o zaman başlayalım. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı kesinlikle bekliyorum. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyorum. Dükkana da gelmeyen arkadaşları da bekliyorum. Şimdiden o zaman başlayalım. Şimdi ise dama geldik arkadaşlar. Önce bir kuşlarımızı uçuralım mı? Yukarıdaki ne? Bizim çakmaklı alacağıymış. Yani bir tane opal gibi kuş var ama bizim bu arada Mülamas dışarıda. Mülamas nerede? Mülamas diyorum ya. İspanyol dışarıda kalmış. Burada. Onu da uçuracağız. Ufat abi biliyor, yuvayı bilmiyor ama akşamüstü uçuracağız ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Sizlerle beraber uçurmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapalım? Önce bunları bir uçuralım. Siz de çıkın. Şimdi bunları uçuracağız. Adana'ya, Çetin Dayı'ya daha kuşları göndermedik arkadaşlar. O da bir kümes yapım aşamasında. O şeyi atlattıktan sonra hemen göndereceğiz zaten onları da. Onun burada iki çift kuşunu çift ettik. Şurada bir çift var. Şurada bir çift var. Çift ettik. Şimdi kuşlarımıza bir kanat verelim. Ardından ne getirdik hemen sizlere gösterelim.
Bu arada İlyas abinin gönderdiği beyaz yapışkan burada bak. İlyas abi. Seninle hatta görüntülü konuşmuştuk. Bu kuş hiç uçmuyordu. Takla atmaktan uçmuyor. Şimdi bu bölüge alıştı arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde uçuyor. Dur hatta uçuracağım. Takla atmayı bile bıraktı. Bak direkt kalktı. Devşel abi nasip olmadı ama bak atıyor. Ama dur kuşa girecek. Kuştan güzel uçuyor. Heh, iyice açılıyor. Dur bak kuşa girecek. Bak öteye doğru gitti. Çok atıyor ama uçuyor yani. Abo dur lan. Lan nasıl ettik? Nazar mı ettik? Başlar başlamaz dur. Heh, kuşa doğru geliyor. Şimdi bölümümüze girirse sıkıntı olmaz. Gene attı. Heh, yattı kuşa bak. Kuşun arkasından dur bir kuşa yatsın iyicene. Bak atıyor ama uçtuğu yerde atıyor yani. Kuştan kesintisiz <laughs> kalmıyor. Dur. Oo bak bak kuştan ayrı çıktı atacak. Oğuz abinin kuşları bir konsaydı bisikletin tek kalem görmüş olduk. Dur şeyi de uçuralım bizim İspanyolları. Dur onları da uçuralım. İspanyol yavru da kalktı. Bu giysimizi de uçuralım mı? Heh, o da kalksın. Hepsi güzel bir şekilde toplu bir şekilde uçsunlar. Burada kalkmayanlar da var. İspanyol yavru nerede? Onu takip etmek gerekiyor ama. Oğuz abinin kuşları hepsi bir çekilirse, bisiklet tek kalırsa kuşumuzu da görmüş oluruz bu arada. Havalar çok ısındı. Antep'te birdenbire tekrardan soğuyacak biliyorum. Allah'ın takdiri olur zaten. Hava durumu da onu gösteriyor. O yüzden bu havada kuş çok sıkıntılı şimdi. Allah'tan kuşumuz yavrudan yoksa bu havada var ya aşım kuşu çok olur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kuşların hepsi ayrı bir kızmış zaten. Güzel uçuyorlar ama. Bak İspanyol yavrumuz da arkada bak. Kuşun arkasında bak.
Oğuz abinin İspanyol şeyleri, milamasları. İspanyol yavru ne yapacak merak ediyorum. Uçta mı? Şu mu? Bu küçük olan. Bu da bizim mor mu? Aynen bu bizim morumuz. Heh, kuştaymış bak burada. Karamsat gelsen. Bunlar hepsi geliyor. Yani onlar önde kondu hemen. Yavru İspanyol geldi mi? Şimdi en gariplerden bir tanesi o ya. Ona bakıyorum hemen. Dur gözüm onu arıyor. Heh, gelmiş çarşıyla ötüyor. Abo o neydi lan? Senin değil mi o? Milamans yavruya bak. Ay gel. Ay gel. Aa burada. Oğuz abinin Milamans yavrusu. Kuşu dek dek. Gel gel gel. Kalktı ha. Oğuz abi. Ha. Gidiyor bak.
Hüseyin abiye doğru gitti. Sattama doğru gitti bak. Ya şöyle bir sıkıntı var. Oğuz abide de var. Aşağıda yavru atıyor. Dama çıktı mı kuş garipsiyor. Damı bilmiyor ya. Katana kadar ne çileler çekiyor vallahi. Bizim geçen seneki sistem, eski sistem gibi. Kuş farklı bir dama geçiyor ya, o yüzden şey oluyor yani. Ben şimdi de şeyi gösterelim arkadaşlar sizlere. Neler geldi onları bir şimdi ufaktan göstereceğim. Nerede lan? Bir tanesini kırptık. Kuşumuzda eksik olan bir kuştu. İstanbul'un yanına bu da yakışır bir kuş. Buradan tekrardan Muhammed'e çok teşekkür ederim. Mor İstanbullu arkadaşlar. Şimdi bundan 4 tane geldi. 2 tanesi çok küçük. Onları da göstereceğim. Bir tanesi bundan biraz daha küçük. Daha yeme düşmemiş. Yeme birazcık düşmüş. İnşallah bir şey olmazlar. Bu da kendisine biraz uçandı. Yer değiştirdiğinden dolayı kırptım. Dükkanda boşalıyor ya. Dedim bu sefer gider. Oradan da alamaz ya. O bu İstanbul'da yuvanın üstü şeye kalkmış. Bu şey geldi. Bize bu mor İstanbul'usunu getirdi. Buradan ayrıca teşekkür ederim. Şu İstanbul'umuz da şeye kalkmış. Gel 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 gel. Bak. Kuş sert çatırdadı ya. Beyaz yapışkan da kalktı. Şuradan keseyim de bugün kuş çatırdıyor. Kanat da tahta kanat. Heh, indi o da. Dediğim gibi arkadaşlar, bize bu kuşu getirdiği için ayrıca teşekkür ederim. Nereye gitti o kuş? Nerede lan? Heh. Bak şurada. Şimdi bunun diğer teklerini göstereceğim sizlere. Abi bu ne ya? Kuş takılmış çatırdıyor. Yunus o yüzden yavruyu kapatamamış. Bir çiftli yerine girelim. Diğer küçük yavruları gösterelim. Şunların altına kaydırdık. İnşallah bakarlar. Şu an işini yakalım. Bir çiftli yerine gireceğiz. Bakar mısınız lan?
Şimdi burada bugün kuşlarımıza palet yem verdik arkadaşlar. Yemle koyduk. Kuşlarımız çok bilmiyor. Bunu çok övdüler. Dükkanda da satmaya başladık. Yani ben bilmiyordum aslında bu yemi. İstek çok geldi. Bunlara palet yem palet yem diye soran çok oldu. Biz de getirdik. Şeyini de öğrendik. Yani faydasını da öğrendik. Bir yandan mantıklı geldi. Dedik bir kuşlarımıza verelim. Yavrular için çok iyi geliyormuş. Kullanan arkadaş var yok bilmiyorum. Ben ilk defa kullanıyorum. Onu da söyleyeyim. Buradalar. Şimdi Yunus buraya mı koydu o yavruyu? Ona bir bakacağım. Aynen. İnşallah bakar vallahi. İki tanesi küçük. Mor posta yavrumuz da burada. Sen kafanın üstüne yapmış. Kerfezi merfezi olma ha. Ama bu ne lan? Mordaki çıkan şekle bak. Tüyü mü kalkmış? <laughs> Kafaya bak. Oğlum bu hal ne? Kerfezli vermiş. Yakışıklı ama. Diğer. Şimdi şeye bakacağım. Diğer mor İstanbul'u nerede yavru? Yunus o nereye koymuş lan? Vallahi onu arıyorum şu an. Şimdi onu arıyorum da bulamadım bir dakika. Acaba diğer yuvaya mı koydu? Dur onu gösterecektim. Bunların yumurtası tekrardan cırk çıktı arkadaşlar. Ya tekrardan derken bu sefer cırk oldu. İkisi de cırk çıktı. Biraz mineral eksikliği oldu bunlarda. Çünkü buraya döktük ama buraya dökmeyi fazla şey yapmadık. Erindik yani, dökmedik. O yüzden bazı yumurtaları cırk çıktı. İnşallah bir sonraki dolu çıkar. Aynen. Diğer kişibirimizin de ayağı düzeldi.
Şimdi burada yumurtada zaten bir sıkıntı yoktur bunlarda şükür. Bunlara iyi denk geldik yani. O yavruyu gösterecektim de denk gelmedi. Dur şurada şunlara bakalım. Bunlar da burada. Gel hele gel, sen de gel. Heh. İki tane yavrumuz da burada. İspanyollar çift olmuştu. Bunların yumurtasını kaydırdık. Diğer İspanyol yavrumuzun bir tanesi burada. Diğer ikisi nerede? Burada yok başka. Diğerleri de şu taraflara doğru kaçıyorlar. Buradan görüntü 10 numara var. Hem dışarıda kuşlar var. Buradan da dışarıyı görüyorlar. Bak kuşların öyle bir avantajı var. O yüzden güzel yani. Diğer İspanyol 1, 2, diğeri de şurada 3. Şunla şu birbirine çok benziyor. Şu biraz farklı. Bak şunun rengi biraz açık farklı. Kırmızı kişbirden sarı kişbir de burada. Yemleri önünde. Bakalım bunların yavruları nasıl çıkacak. Kara postalan kara kişbirki de burada. İnşallah bunlardan da güzel bir kara kişbirler almak nasip olur. Bunların da çut olmadı. Daha çaba gösteriyoruz. Gayret gösteriyoruz bunlar için de. Dur, milamanslar ne oldu? Milamanslara bir bakalım biz. Aa buradaymış lan. Bak ben de bu kuşu arıyorum bak. Heh. Bu da Mor İstanbul arkadaşlar. Bak bu da burada. Bu biraz çok küçüktü dedim burada kalsın. Bu yavrularla beraber büyüsün. Bunu da aşısını falan yapalım. İnşallah bir şey olmaz. Bunların içine büyürse, aksi bir durum olmazsa büyüdüğünde bizim kuşların içine çekeriz. Mor İstanbul'u da orada. Burada neler var? Lan yavru sen niye buraya atlıyorsun sürekli ya? Bunda bunların yavrusu arkadaşlar. Döşügüllerin yavruları. Ama döşügülle vermediler ne yazık ki. Başka ne var? İki tane de milamas yavrumuz var. Biri sarı, biri kırmızı. Dur size karanfilleri de göstereceğim. O yavru bir de şuraya girdi bak.
Gir sen çık. Şuraya git bir seni görelim. Güzel değil mi? Maşallahı var arkadaşlar. Bir yoruma maşallah yazmayı eksik etmeyelim. Burada ise karanfilli yavru gene tekrardan bir tane. Diğer maalesef öldü arkadaşlar. Sarı olan. Elvan'dan yavru almak çok zor abi ya. Vallahi çok zor. Şunları bilmiyorum. Bunlar posta gibiler de baksana. İşte ardizonlara benzemiyorlar mı? Vallahi ardizon gibi bak. Şey ama belli. Bunlar çok güzel. İnşallah büyürse onu da uçuracağız. Tekrardan Muhammed'e buradan çok teşekkür ederim. Bunları bize layık görüp hediye getirdiği için ayrıca teşekkür ederim. Buraya ise kara müsaatle şeyin yumurtasını kaydırdık. Kırmızı nakışlının yumurtasını kaydırdık. Bakalım buradan da yavru ne çıkacak hep beraber göreceğiz. Bu sefer onun yumurtasını yaptırmadık. Burada ne var? Burada da iki tane ayrı var. Bakalım inşallah bunlardan da güzel bir şey çıkarsa. İnşallah çıkar Allah'ın izniyle inşallah. Neyse burası da bu şekilde arkadaşlar. Bunların birazdan taşlarını verelim hepsinin. Güzel bir şekilde taşlarını da yesinler. Minerallerini de alsınlar. Başka da bir şey yok. Oğuz abinin mülavanssı da gitti. Bak kuş gene çatırdadı. Bizim diğer çarşılar nerede lan? Dur. Kuşlar bir konsun. Çarşılı yavrular da buradadır ya. Heh, bir tanesi havadaymış. Bir tanesi burada.
Sarı Macar falan iyice alıştı arkadaşlar. Burada bak. Şimdi kuşlarımıza mineral taş vereceğiz arkadaşlar. Bu taşlardan da dükkanımızda var. Gelip almak isteyen varsa yardımcı oluruz. Bak şu taşlar hem şu kutulardan var. Hem de şuradaki şu taştan var. Kuşlar bunları çok seviyorlar. Şimdi şu şekilde şuraya biraz dökelim. Kuşların şeyini sizlere gösterelim. Ne kadar sevdiğini. Şimdi kümesimize geldik. Mineral taşımızı aldık. Abo yavruyu vurmayın. Bu yavruyu ayrı koymam lazım. Yoksa sıkıntı. Şu taştan verelim. Bak bak nasıl geliyorlar hemen. Şu diye bu olmazsa olmaz abi. Buradan herkese de söylüyorum. Şunlara da vereceğiz ki bunların da ihtiyaçları var. Tamam. Baksanıza. Bunu mecburen vereceksiniz. Yoksa yumurtalar bile boşta çıkar. Bak ben bunlara vermedim. Yumurtalar şu an boş altta. Hayvanların 2-3 haftası boşa gitti yani. Şu şekilde şeyin içine koyduk. Yesinler. Şunlara da verelim. İspanyollara da verelim. Şu İspanyollara da verelim. Çekin. Tamam.
Şimdi hepsinin eksiğini tamamladık. İhtiyaçlarını verdik. Bunlarkini de verdik. Güzel bir şekilde yesinler. Dediğim gibi bak normalde yem daha içinde var. Bu olmazsa olmaz abi. Eksik etmeyin kuşunuzdan. Çutlu kuştan özellikle hiç eksik etmeyin. Bu şekilde. İki tane yeni yavru çıkmış bak. Yeni çıkmış şimdi. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan Muhammed'e teşekkür ederim. 4 kardeşi bize hediye ettiği için. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.